Emine, iyice anladın mı? Bak Meltem'e bir şey çaktırmak yok ona göre.
Ya kaç defa söyleyeceksiniz ya, anladım.
Olsun ben yine de söyleyeyim de. Şimdi çaktırırsın maktırırsın o zaman hiçbir manası kalmaz.
Merak etmeyin yani siz, merak etmeyin.
Ha. Yani...
Günaydın.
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 Ne konuşuyordunuz?
Kim?
Siz.
Bir şey konuşmuyorduk. Her şeyi sordu. Sahanda yumurta yapayım mı böyle bol tereyağlı diye sordu. O yani.
Evet yani bunca yıldır ben öğrenememişim ki demek ki soruyorum Meltem Hanım.
Siz bir şeyler karıştırıyorsunuz ama neyse. Yok.
Sen bize çay falan koysana Emine.
<clears throat> Hemen.
Söyle.
Ne?
Hadi söyle.
Ne söyleyeceğim ya?
Haluk belli ki benden bir şey gizliyorsun ya. Bu kadar seneye kocamsın. Anlıyorum suratından.
<laughs> Hiçbir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok ki. Allah Allah yani sen de kafandan bir şeyler uyduruyorsun ha. Ayrıca ben senden bir şey gizleyemem ki. Sen ajan gibi kadınsın. Anında bulursun yani. O yüzden bir şey yok. Yok. Erol'a sabah sabah sen kahvaltı etmeyecek misin?
Ya Sertaç Bey'le Özlem Hanım'ın düğünü var ya. İki ayağım bir pabuca girdi. Elbise bakmam lazım. O kadar hızlı gün aldılar ki.
Ramazan gelmeden bir an önce nikah yapmak istiyorlar. Ama ben onları uyarırım. Bir daha senden izin almadan adım atmazlar.
Ama yani hakikaten ne yapacağımı bilemedim Haluk. Elbisesiz olmaz yani. Ama bu arada Sertaç Bey'i tebrik etmek lazım. Yani allem etti, kallem etti. Özlem Hanım'ı evlenmeye tekrar ikna etti. Haluk, bir baksana.
Heh.
Sence bu elbise nasıl?
Meltem içeride bir dolap dolusu elbisen var. Giy işte onlardan birini.
Olmaz Haluk, giyemem. Olmaz, ben o elbiselerin hepsini bir yerlerde giydim. Ya bir davette giydim, ya bir düğünde giydim, bir şeyde giydim. Olmaz. Aynı şeyi giymem.
Ayrıca biz bu düğüne niye gidiyoruz onu da anlamadım.
Haluk sen nikah şahidisin. Ben de şahidin eşiyim. Yani bir sürü güzel fotoğraflar çekileceğiz. Özenmek lazım. Aynı elbiseyle gidilmez.
Niye asolist misin sen? Yani o yüzden mi giydiğini bir daha giyemiyorsun?
Haluk çok konuşuyorsun ya. Sen beni boş ver. Kendin ne giyeceksin onu bir düşün bir kere. Şahitsin sen.
Ya benim ne giyeceğim belli. Siyah takım elbise. Yenisini alsam bile kimse anlamaz ki.
Haluk 5 senedir aynı takım elbiseyi giyiyorsun. Emre evlense de yenisini alsan.
Dırıldama, ne yapıyorsan onu yap.
Ha. Ben ne yapıyorsam onu yapayım. Gideyim de sen de benim arkamdan gizli planlarını yap, değil mi?
<laughs> Ne alakası var? Hiç öyle gizli plan falan yaptığım yok yani.
Var var.
Yok.
Ben gözünden anlarım var. Göreceğiz. Neyse ben gidiyorum.
Evet.
Ben anlarım gözünden.
Hemen hemen gözünden. Anlarım ben.
Neyi anlıyorsun ya?
Haluk bakışların hemen değişiyor böyle bir şey karıştırdığın zaman.
Aa, alakası yok.
Bak, aa, bu sadece senin böyle bir şey sakladığın zamanki gülüşün.
Ne alakası var?
Ben kocamı tanıyorum. Tanıyorum ben. Hadi gittim ben. Görüşürüz.
Hadi.
Söylemeyeceğim mi?
Neyi?
Ne karıştırdığını?
Ya bir şey karıştırmıyorum diyorum.
Hadi bay bay.
Hep senin yüzünden.
Ya Haluk Bey, ben ne yaptım ki? Bir şey yapmadım ben ya.
Meltem bir plan yaptığımızı anladı. Ama bak şu kadarını söyleyeyim. Ne planladığımı bilmiyor. Yani bir şey planladığımı anladı gibi ama ne olduğunu bilmiyor.
Yani anlayacak tabii Haluk Bey. Meltem Hanım bu. Her şeyi anlar o. Yani her şeyi bilmek Meltem Hanım'ın işi.
Bak eğer çaktırırsan senin yerine o robotu işe alırım. Benden söylemesi.
Ya yok, yok Haluk Bey ya. Hiçbir şey çaktırmam yani. Söz veriyorum.
Vallahi ben söyleyeyim de.
Ya sakın Haluk Bey ya.
Çaktırma. Senden huylandı.
Yok ya ben bir şey ya.
Ben çok doğal oynadım. Sen orada böyle bir kasıldın, bir şeyler yaptın, böyle bir hallere dağlar. Oradan anladı.
Ay, yapmadım Haluk Bey ya. Yani her şey şimdi benim üstüme mi kalacak yani?
Yaptın, yaptın.
Ben suçum mu ya? Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.